Böyle bir videoyla karşınızda olmak istemezdik. Bir medrese hayaline başladık. Çünkü biz kiracıyız ve yıllardır kira ödüyoruz. Artık bıktık. Büyük parası olan insanlar bunu yapamıyor. Siz elli lira yüz lirayla bu işi nasıl yapabilirsiniz? Toprağı bizim elimizden geri aldılar. Yani bizi yarı yolda bıraktılar. Ya Urfa'da gençlere ulaşacak bir merkezimiz olsun istedik. Çok mu şey istedik? Selamun Aleyküm. Böyle bir videoyla karşınızda olmak istemezdik. Bizler geçen yıl bir abimizin vesilesiyle bir medrese hayaline başladık. Çünkü biz kiracıyız ve yıllardır kira ödüyoruz. Artık bıktık. Geldi dedi ki size toprak verelim bir dönümlük. Ona güzel bir şekilde bir medrese yapın. Biz de tamam dedik, aramızda istişare ettik. Tabii bir yıl boyunca peşimize düştü. Bismillah dedik, işin içine girdik. Ancak bize toprak verilen yerde imar çalışması yapılmış ama yarım yamalak. Şanlıurfa'da biraz bu işler herhalde yavaş ilerliyor. Belediye ile görüştük, bir sürü insanla görüştük. Kırmızı kod diye bir mevzu var, onu çözmeye çalıştık. Ve bu bizim aylarımızı aldı. Allah razı olsun, bizim içimizde bir kardeşimiz var Muhammed adında. Çizimleri o yaptı, çizdi. Dedi ki abi işte üç katlı, dört katlı böyle bir medrese yapacağız. Odalar böyle olacak, işte salon böyle olacak. Birinci kat şöyle olacak, burada bunları konuşacağız, şurada şunları konuşacağız. Güzel bir stüdyomuz olacak. Çünkü bu ahir zamanda her şey internete döndü. Büyük firmalar hep internet üzerinden iş yapmaya başladı. Biz de internet üzerinden gerek Urfa'daki, Türkiye'deki, dünyadaki birçok yere ulaşmayı hedefliyoruz. Allah bizim bu içimizdeki duamızı fiiliyata dökerek o kardeşlerimize bizleri ulaştırsın. Ancak kötü bir şey oldu. Tam bir yıl dolmamışken toprağı bize veren aracı aradı, dedi ki bu iş elli lira yüz lirayla olmaz. Büyük parası olan insanlar bunu yapamıyor. Siz elli lira yüz lirayla bu işi nasıl yapabilirsiniz? Biz duamızı fiiliyata dönüştürdük. Biz medresenin içerisine yaptığımız, çizdiğimiz o görüntüleri koymaya başladık. Ekran fotoğraflarımızı, yani duvar kağıtlarımızı hep dualarımıza dönüştürdük. Çevremizdeki herkese anlatmaya başladık. Anlattık, anlattık. Ancak dediğim gibi toprağı bizim elimizden geri aldılar. Bu süre zarfında bizi izleyen kardeşlerimiz var ve bize gerçekten yardım ettiler. Yani şimdi paranın büyüklüğü hiç önemli değil. Samimi olarak biri elli lira vermiş, biri on lira vermiş, bir çocuk üç lira vermiş. Belki onlarınki daha makbuldür. Yani çok büyük bir para toplamadık. Evet, bu videomuz da para toplamak için değil, bunu bilin. Bu videomuzda bir sıkıntı çektik ve sizler de destek oldunuz. O gönderdiğiniz paraların bir kısmı hesabımızda, bir kısmı da buraya gelen, medreseye gelen abilerimiz, kardeşlerimiz oldu. Yaptığımız bu kumbarada.
Bu kumbaranın içinde belli bir ücret var. Artık üç milyar mıdır, dört milyar mıdır bilmiyorum. Bir ücret var. Ve hesabımızda da yine ona yakın e, ücretler var. Biz medreseyi yapamıyoruz. Yani bizi yarı yolda bıraktılar. Bizi üzdüler. Bizi kırdılar. En son telefonda konuştuğumda telefonu yüzüme kapattı. Ben o kişi hakkında konuşmuyorum. Ben onun gıybetini yapamam. Ama dualarımıza girdi. Derdimiz oldu. Ya Urfa'da gençlere ulaşacak bir merkezimiz olsun istedik. Çok mu şey istedik? Yabancılar istiyor, kafirler istiyor. Ya ne bileyim adam şirket kuruyor, daha çok para kazanmak için istiyor. Ve belki de başarıyor. Güzel işler yapıyorlar. Dünyevi olarak paralar kazanıyorlar. Ya biz birinin daha imanını kurtarmak için çırpınıyoruz. Var gücümüzle çırpınıyoruz. Yani cebimizden de biz kendimiz katıyoruz zaten. Bir maaş almıyoruz. Allah rızası için koşturuyoruz. Ve sizinle paylaşmak istedim. Böyle bir derdimiz var. Yani Şanlıurfa'da istiyoruz, yapmayı istiyoruz. Bu bizim minyatürümüz. Ancak şimdi medresenin içinde bazı değişiklikler yapacağız. Ve bu parayı o inşaat yerine burada kullanmaya çalışacağız. Gönül isterdi ki o gönderdiğiniz paraları yapacağımız yeni yerdeki inşaatımıza harcayalım. Ancak şu an için mümkün değil. Çünkü biz hani böyle oturalım da büyük bir toprak alalım derdine şu an giremeyiz. Şu an daha çok internete, sosyal medyaya yatırım yapmaya çalışıyoruz. Sizlerden bu noktada dua bekliyoruz. Olabilir belki kardeşlerimiz e, göndermişler inşaat için ama dediğim gibi biz burada inşaat için kullanacağız. Yani bazı odalarımızda eksikler var, onları tamamlayacağız. Bazı yerlerde bazı güncellemeler yapacağız. Yani yine inşaatta kullanmış olacağız. Olabilir diyebilir, hayır ben paramı geri istiyorum. Tabii ki biz paranızı geri gönderebiliriz. Yeter ki bize Instagram üzerinden veya WhatsApp hatlarımızdan ulaşın ve deyin ki ben şu kadar para göndermiştim, dekontum da şudur, bana paramı iade edin. Size paranızı iade ederiz. Bize dua edin. Biz istiyoruz. Madem ki Allah kader planında bunu bize yazdırdı. Muhammed kardeşimiz tarafından bunu çizdirdi. Bunu bizim dualarımıza kattı. Şimdi vermeyecekse biliyoruz ki ileride verecektir. Yani ben bunları anlatırken biraz sesim titriyor. Hakkınızı helal edin. İnşallah Şanlıurfa'ya yaşarsam kendi ellerimle, sizin de desteklerinizle büyük bir gençlik merkezi yapmayı planlıyoruz. Allah bana nasip etmese de benim duamdır. Kim yaparsa da Allah onun dünyada ve ahirette sıkıntısını gidersin. Dünya ve ahiretini pür nur eylesin.
Çünkü bu nurların ulaşması lazım. Bizim artık böyle kirayla, şunla bununla uğraşacak vaktimiz yok. Her gün içerikler üretsek, videolar çeksek, insanlara ulaştırsak azdır. Bakıyorsun ki bir kız kardeşimize ulaştık, kapandı. Bir kardeşimize ulaştık, iman etti. Dün gece ben saat üç buçuğa kadar bir kardeşimizin evindeydim. Yeğeni var on sekiz yaşında, ateist olmuş. Anlattım, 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 anlattım. Çocuğun gözleri doldu. Bir sürü sıkıntı var, problem var. Yani artık kiradı, şuydu buydu, bunlarla uğraşmak istemiyoruz. Artık böyle gönüllere değecek içerikler üretmek istiyoruz. Artık Allah'ı, Resulünü ve İslamiyet'i yaşayıp başkalarına yaşatmayı ve anlatmayı istiyoruz. Ne olur bizlere dua edin. Samimi dua edin. Dua ordusu her şeyin üstesinden gelecek. Buna da inanıyoruz. Biraz son zamanlarda da daraldık ekip olarak. Medresede bir inziva gibi dışarı çıktık. Tebdili mekan yaptık. Gezdik, dolaştık. İstişareler yaptık. İnşallah böyle bir karar verdik. Dediğim gibi Allah sizin yaptığınız, inşaat için yaptığınız o yardımları veya diğer projelerimize yaptığınız yardımları kabul etmiştir. Çünkü Allah için yaptınız. Biz de yaptık, Allah için uğraştık. Bu kardeşimiz de Allah için çizdi. Biraz maddi olarak da sıkıntılar yaşadık inşaat sürecinde. Ama hepimizinki Allah'ın katında kabuldür, makbuldür inşallah. Dediğim gibi kafanızda soru işareti olabilir. Ben paramı geri istiyorum diyebilirsiniz. Hiç çekinmeyin. WhatsApp'tan yazın. Bize dekontu da gönderin. Biz size ücretinizi iade edelim. Yani hayır, iade etmeyin ama inşaatta kullanın diyorsanız biz inşaatta kullanacağız. Şimdiden Allah yaptığınız yardımları kabul etsin. Duaları kabul etsin. Allah size dünyada ve ahirette sıkıntılar çektirmesin. Allah'a emanet olun. Şanlıurfa'da Mavera'nın inşaatı için biz devam edeceğiz arayışa. Allah bize inşallah güzel bir kapı açar. İnşallah bu hizmetin toprağını veya katlarını yüklenecek delikanlı adamlar çıkar. Gerçekten böyle İslam'a hizmet etmek isteyen delikanlı abilerimiz çıkar, ablalarımız çıkar. Ellerini bu taşın altına atarlar ve onların imzasıyla, onların gücüyle biz burada güzel bir yeri inşa ederiz. Allah kabul etsin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bizlere dua etmeyi unutmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.